Evet abi, Rimworld'de en son nerede kalmıştık? En son şuraya şöyle bir savunma hattı atmıştık. Bayağı da inşa olmuş, neredeyse bitmiş. Şuradan bir böcek istilası çıkıyor ve güzel bir saldırı yemiştik. Oradan bayağı bir adam düştü elimize. Dördünü kendimize alacağız. Bunu da artık böyle kan için falan. Böyle kötülükler kötülükler. Tek kafamı kurcalayan bu çok uçta ya. Harbi çok uçta ya. Şuraları açacağım millet buradan gelsin diye de. Hani yapay zeka acaba şey der mi? Hocam buraya kadar da yürünmez be. Deyip de şurayı kırmaya çalışacak ya. O yüzden şunu alıp bir de alt tarafa, bir de sağa, bir de sola atmam gerekecek. Sürecek, sürecek. Biraz süreç işi. Ama ondan sonra toparlayacağız. Bizim herkes bir yine şuraya, hatta bakayım ne kadar çıkacaklar ya. Sayılar önemli. Hmm, fena değil. Baco şu anda millet hakaret ediyor ya. Bunlar geliyorlar. Sen nereye gidiyorsun peki? Mermer meditasyon tahtı mı? Nereye gidiyorsun lan sen? Abim burayı niye kırıyorsunuz ya? Şuradan gelin işte efendi gibi, şöyle şunlar gibi. Bunlar burayı kırmaktan vazgeçti diyecektim, bu saldırıyor buraya. Bu var ya, bu taret bir gün yaşamadı be. Her saldırıda patlıyor. Sen burayı kıracaksın kıracaksın belli. yirmi yediye kadar düşürdün canını. Var mı bizde bileşen? Yok. Şuradan çıkacak iki tane. Tövbe yarabbim. Hop. Mekanoid şuraya git mekanoid. Bunlar da yine kalabalıkmış ya. Silahlar da tam verimli değil. Saldırı tüfekleri falan yapılması lazım. Şu parçaladım abi orayı. Parçalamış, bravo. Gelmiş bir de buradaki tarete saldırıyor ya. Bak şimdi malzemeye ihtiyaç var dedi. Oradaki klimanın atılması lazım. Bahattin o yüzden gelip şunu bir kazı versene. Ha, bunlar ticaret kervanı olarak gelmişler ya. Bunları atladık ama. Gittiler. Yani burası hemen hemen hazır gibi ya. Şu taretler geldiğine göre burayı kapatmamız lazım. Şimdilik yeni bir şey inşa edene kadar şurayı şöyle kapatalım. Burayı kapat. Burayı kapat. Burayı kapat. Şurayı da kaldırabilirim ya. Hapishaneden kaçış diyor. Aa, sen önemli çarsın bizim için ya. Sen kaçamazsın kardeşim. Abi de hepsi kaçıyor değil mi bu uyanık olanlar? üç kişi kaçıyorlar. Kaçamazsınız diyoruz. Bunları yumruklamaya gidiyoruz. Bak bir de korkmuyor ha. V S'ye geliyor. Arkadan gelen var bak. Bu buraya girip de sen ne alıyorsun? Şunu mu almaya gidiyorsun? Şuna bir yakından dalın bakayım. Ha vurma lan, vurma dur. Yatır yatır onları. Düşür abi şunu. Güzel. Hayır niye kaçmaya çalışıyorsunuz siz ya? Furkan hala burada. Beni kudurtuyor ya. Beni kudurtuyor abi. Burayı da şimdilik kapatacağım ya. O yüzden şuraya da bir kapı ver abi. Bir kapatalım bakalım bu taraflardan gelenler nereden geçmeye çalışıyor. Şunu kırmışlardı, bunu atamadık abi. Bu şu an pisliğini etrafa yayıyor bunlar ya. Fırlatma kapsülü koyacağım da. Bunları fırlatmak için onun için de bileşen gerekiyor. Nereden çıkabilir? Buradan çıkabilir abi bileşen. Aa yeter ama çocuklar. Yeter. Yeter, şuna saldır. Bunlar da mı kaçıyor yine ya? Allah Allah.
Şu kapıyı da bir kapatalım. Şu zemini de boyamak istiyorum abi. Bunların tabii tam karşıda da, yani burayı tam atmak lazım boyamak için ama biraz daha böyle morumsu bir havası olsun istediğim için şuraları mora boyayayım. Buradan çelik bulunmuş. Güzel. Güzel. Çeliğimiz de bitmişti. Bileşen lazım ama hocam bize ya. Bileşeni almak için bizimkileri yollayayım desem. Burayı kuruttuk artık, buraya gide gele gide gele. Şuraya gitmemiz lazım da burası üç günlük mesafe miydi ya? Öyle miydi abi? üç nokta sekiz gün. Buraya fırlatmam lazım bizimkilere. Ondan sonra üç nokta sekiz gün bir de darbe almadan dönmeleri lazım. Ya da bir şey fırlata fırlata şunlarla dost olacağım. Yayo fırlatsam bunları dostum yaparım da. Bayağı bir yayo lazım ama. Şu sıkıntı yapıyor ya şu. Etrafı kirletiyor. Havayı temizlemek için şöyle bir şey vardı abi. Şundan bir atayım desem yine bileşen yok. Ya şu an bir tanesi de yeter burayı soğutmaya. O yüzden şuraya mermer atalım, kapatalım hemen. yedi yüz elli pirinci yok etmeye gelmiş Girolamo. Kaç pirinç var peki bizde şu anda? iki bin sekiz yüz. Mustafa tutukla bunu, öyle bir şey yok Girolamo, öyle bir şey yok. Bunların dirençleri ne oldu? on kalmış. Bunu almıyoruz zaten. on kalmış. on beş ve beş kalmış. Güzel. Girolamo'yu serbest bırakın ama. Bileşen bulana kadar bizim robotların odasına atalım bari şunlardan. Ya bakalım şuraya şöyle enteresan bir şey atacağım. Çok tip olarak uyacak gibi durmuyor ama deneyelim. Burayı tamamen yıkmadan şöyle onararak ilerlemeye çalışıyorum abi. Şu köşesini yıkacağım tabi de. Sasu burada meditasyonunu yapıyor çünkü tahta kim var? Tabii ki de Samet burada çocuğu besliyor ya da oynuyor. Yani Ali Aksu bayağı bir tahta bir hazırlıklı ya. Durmadan tahta görüyoruz yani. Sadece burada oturuyor. Şuradaki sandalyelerde oturma, odada takılma falan hiç yok. Şu an mutlu mesela, hayaller kuruyor. Yönetimi bir elime alayım diyor. Bu ülkenin bu ekonomik sıkıntıları çözülecek diyor şu anda. Çelik var. Çelik fena değil de. Bileşen bir gelmedi be. Bizimkileri yine yollayacağım ben. Oradan on on beş bir şey getirsinler yani. Altın cevheriyle karşılaşmışız. O da iyi. O da iyi. Çoklu analizör gelecek şimdi. Az kaldı. Araştırmamız bitti. Tamam. Şimdi otomatik kapıya bir geçebiliriz. Çoklu analizör geldi. Bu araştırma hızını arttıracak olan bir şey. Ama ne istiyor? sekiz bileşen istiyor. Bu geldiğinde bunu şu odaya atıp burayı bir araştırma odasına dönüştürecektim iki masayla. E bizimkileri artık yollayalım o zaman. Yapacak bir şey yok. Kervanın oluşması lazım. Bileşenin gelmesi lazım. Eren T'yi yolluyoruz. Samet'i yolluyoruz. İkisinin görünürlüğü yüzde otuz altıymış aslında, iyiymiş. Eşya olarak yanlarında yayo vereceğiz tabii. Bir yüz elli tane yayo alsınlar. Bir de bira verelim iki yüz tane. Ağırlığı kaldıramıyorlar bu kadar çok olunca. Bunların yemek yok ya, yemek. Yemek nasıl bir tane olabilir abi? Bir tane yoktur, öyle bir şey imkansız ya. Birisi yiyordur olanları. üç tane var diyor. Bak şunu yap abi. dört. Yanlarına ben bir sekiz yemek vereceğim iki kişiye. Bak yemek yiyorlar ama ya. <laughs> Hasan neredesin Hasan? Lan aşçılığın on dört. Bir aşçılığın zaten şey. Buraya elektrik nasıl gelmiyor? Elektriği gitti buranın. Gitti geldi. Elektrikli ocakta bir yemek pişir bakalım. Elektrik yine gitti geldi. E, yetmedi elektriğimiz şu aralar. Biraz sıkıntıdayız. Şunları kapatalım. Hasan yemeği pişiriyor. İki aşçı gerekecek yakında ha.
Tam böyle bir sayıyı arttıramıyor çünkü yani. Yaptıkça birileri gelip yiyor. Lan sekize çıksın diye bekledim, yok. Bir de cebine atıp gidiyorlar ya gece yatarken. Tamam bak sekize çıktı. Herkesi bir şöyle bir ayarladım. Birisi yemeği yiyeceği zaman envanterde gözükmüyor çünkü. Eren'i ve Samet'i yolluyoruz abi. Erzak olarak yanlarında sekiz yemeği de veriyoruz. bir nokta dokuz gün yeter diyor. Fazla bile. Şuradan bir de soğan verelim. Belki soğanlı seviyorlardır. Ama şimdi bir de görüşmeye gidiyorlar yani ağızları da kokmasın. yüz elli tane demiştik. Hadi bakalım yola çıkın. Yani bir toptancı gelse bize çok güzel olacak da bir türlü gelmedi ya. O kadar çok satacak şey var ki çünkü. Saldırı geliyor saldırı. Hemen bakalım. Buradan gelen kişi sayısı on sekiz. Peki nereden geçecek bu on sekiz kişi? Umarım buradan dolanıp şuradan geçeceklerdir. Bu arada daha fazla jeotermal var mı ya? Mesela nerede var abi başka? Artık jeotermal devrini geçtik. Bize başka elektrik kaynakları lazım. Evet. Şurada var bir tane. Buna da çökeriz. Bak bu bozulmuş ya. Demek ondan elektrik gitmiş. Bir de köyün ortasında var bir tane. Buna da çökeceğiz. Bu ikisi anca bir savunma ve şurayı daha kaldırır. Daha sonra bir güneş enerjisi odası atmamız gerekecek. Herkesi bir alan bir olarak vereyim. Herkes alan bire girsin. Bunlar saldırmıyorlar değil mi? Saldırıyor, mermer duvarı kazıyor ama bunlar kazıcı olanlar zaten. Tamam. Yani bunlarlık bir durum yok. Yani şuradan bir yerden kazıp girecekler. Yapacak bir şey yok. Girolamo, Girolamo sen silah alsan buradan. Gel şuradaki pompalıyı kuşan bakalım. Özellik özellik kullanmamız gerekecek. Peki nereden geliyor bunlar? Bazıları geliyor, bazıları gelmiyor gibi. Böyle bir gerizekalılaşlar gibi duruyor. Yani önden yolluyorlar şunlar. Burayı kassınlar diye yolluyorlar herhalde. Diğerleri tam gelmiyordu, geliyorlar. Bunlar gelmeseydi var ya ben... Abi şuraya dizilsenize ya. <laughs> Bunları açar açmaz vursanıza bunları. Çat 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 indir indir indir. Lav attı gerizekalıya bak, biz sanki atamıyoruz. Biz bilmiyoruz lan atmayı. Aptal. Şuraya çıkın abi. Hadi gel bakayım nasıl geleceksin. Kapı kapandı. İçeriden heykel meykel çalar şimdi bu. Burada ne? Aa, robot. Robotlar hayvan alanına dönün robotlar. Robotlar da nerede düşman var oraya gidiyorlar. Var ya, çekiyor robotlar yani. Duvar yıkıcı var mı artık bunların yanında? Duvar yıkan kalmadıysa belki yukarı dolanırlar diyecektim de sanmam. Yanıyor şu an şuradaki salak. Var var bir tane daha var ya. Şu iki tane daha varmış hatta. Ne var bizde? Sersemletme büyüsü var. Şok mızrağı var. Alev var. Düşmüş buraya. Bunlar da alev attığı için bak orayı kazmaya çalışıyor. Bunlara bir yer açalım be. Hani bir gelin diyelim. Şuraya bir sıkın abi. Orayı açtık mı abi? Açın buradan gelsinler. O taraftan giriyorlar. Bak mahkumlar falan var. Onları çıkartmayın oradan. Vur abi şunu. Çok güzel. Tek alandan geçmeye çalışıyorlar. Şöyle yaklaşırsalar lav atacaktık da salak salak takılıyorlar şu anda. Ne yaptıkları belli değil. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan şu anda gerizekalılar?
Şuraya bir lavı çak diyecektim. Tam gerek kalmadı aslında. Zaten yağmur yağıyor. Bunlar da kaçıyorlar. Zaten ne olacaktı başka? Bir tane robotumuzu yediler ama. Serbestsiniz. Serbestsiniz. Buraya düşen bir kişi var. Psikopatmış. Güzel. Madencilik var. Tıp var diyor. Yakın dövüş var diyor. Bu alınır ya Mustafa. Bizde şu anda durumun yani önemli değil abi. Şuralara geçin yatın ya. Yaralanan gelsin yatsın abi. Hiç durmasın. Sasu gel şunu bir esir al. Bunun durum ne? dört saat içinde ölecekmiş. İsmail o zaman şunu bir stabilize et. Bak burayı yaktı. Hemen bu devreye girdi. Otomatik yangın söndürücü söndürdü abi. Yoksa bu şeyler yanacaktı. Şu patlayacaktı falan. Kötü kötü olaylar çıkacaktı. Tamam İsmail, bunu esir al. Aa, buraya bir kişi daha düşmüş lan, görmemişim. iki saat içinde ölecekmiş. Araştırması var diyor. Bu güzel. Bu güzel İsmail, onu sal. Şunu stabilize et. Onu Baco alsın. Baco şunu esir al. Baco senin odan yok mu? Bunlar sahipsiz Baco. Ama şu anda alan birdesiniz değil mi hepiniz? Kısıtlanmamış olun bakalım. Girolamo vahşileşti ya. Vahşileşti, terk edebilir bizi. Ana! Lan yürüyor zannettim, bunu buraya bırakmışlar. Baco şunu tutukla diyeceğim. Senin tutuklama şansın düşükmüş. Burayı bir hapishane yapın. Burayı terk etmesin ya. Değil mi Teta? yüzde otuz dört şans da çok düşük. Tutuklamaya çalışırız, ısırır falan şimdi belli olmaz. Bunu kurtarmış İsmail. O zaman esir alsın hemen. Şurada bakalım Girolamo direnecek mi? Büyük ihtimal direnecek. Çok hızlı düşürdüler. Esir al bakalım onu. Aa, bunu alamıyormuşuz abi. Bu sadıkmış. O zaman kan. Kervanımız buraya ulaşmış. Ticaret diyelim. Bakalım bileşenleri var mı? Oo, otuz tane varmış abi. Hemen aldım hepsini. Verdim yayoyu. Şerbetçi otu nereden aldınız lan dört yüz dört tane? Ne alakalı lan bu şerbetçi otları? Sat. Biraları da sat. bin altı yüz ödemesi gerekiyor bize. Tabii ki o kadar param yok abi diyor. Nasıl halledebiliriz diye soruyor. Nötronamin ver. Bir elli tane. Gelişmiş bileşene hafiften lazım olur gibi hissediyorum diye ver bakalım. Aşçılığı geliştirecek seriden satayım sana diyor da yok. Psişik şok mızrağını ver. Ya bunu alacaktım ya da prestij keşif kaskı alacaktım ama neyse bunu alayım bakalım. Daha iki yüz yirmi altı ödemen gerekiyor bize ya. Ben para falan istemiyorum kardeş. O zaman kalanı da nötronamin vererek tamamlayalım. Tamam mı? Kabul. Mis gibi ticaret abi. otuz tane bileşen geliyor. Taretler atılır. Elde bileşen bulunur. Şurası tamir edilir. Mutlu mesut yaşanır. Bahattin bunu tamir ediyor şu anda. Temizlik robotumuzu. Mahkum Girolamo kaçmış. Girolamo. Abi bir de tutuklanmıyor da ya. Tutuklanmıyor da Allah'ım ya Rabbim var ya. Emircan şunu tutuklamaya çalış bakayım. Yaralısın zaten. Şuna dalsana. E bu böyle kaçıp duracaksa işimiz var yani. dört bin altının var. Bir toptancı gel artık be kardeşim be. Bir savaş tüccarı geldi ama bunlar kabile insanı abi ya. Belki bir yerden bulmuşlardır ya. Bileşen bileşen bir şeyler. Bulmamışlar tabii ki. Paralarını alalım. Bizde bayağı bitkisel ilaç var ya. Şunlardan versene bir yüz tane. Paralarını aldık ellerinden. Kabul. O kadar paraları yokmuş. Önemli değil.
Aramız kırk beş olmuş. Hatta bak ben size var ya hediye vereyim mi lan? Artı kaç alacağımız yazıyor muydu? Artı dört alıyormuşuz bak. altmış tane bitkisel ilaç verince. otuz tane yayo verince dokuza çıkıyormuş. Şu dandik dundik şeyler vardı. Şunları vereyim. Çelik sopayı vermeyeyim de. Ok falan var, onu vereyim. Artı dokuz ilişki alayım ya. Hatta doksan tane ilaç vereyim. Artı on bir ilişki, hadi bak. elli altı oldu ilişkimiz. Bunlarla dost olunca elime ne geçecek bilmiyorum ama. Şimdi şuranın bir kazılması lazım. Şöyle bir kazın en azından da hani şu taraftan filan haritaya giren olursa onlar da şuradan gelsin. Bunların yemeği tükenmiş lan. Oğlum nasıl tükendi bu yemek? Dinleniyorlarmış. Dinlenmeyeceksiniz. Yiyecek kalmadı diyor. Mahkum Girolamo yine kaçmış abi. Bu nasıl kaçıyor lan bu kadar hızlı? Emircan şunu bir evcilleştirsene bak. Geliyor mu Emircan? Gidiyor bak. Onu evcilleştireceksin. Olmazsa tutuklayacağız. Sende yakın dövüş yok ama. Yanına desteğe Teta gelsin. Başarısız olmuş. Buraya gel. Teta da geliyor. Senin bak haritadan haritadan çıkarsın, bunu göze alamayız. E, dövüşmemiz gerekiyor ama vampir adam. Bunu bir daha aldığımda soyayım bari ya. Şimdi soyarsam da ölür mü ölür. Teta şunu esir alıver bakalım. Mustafa'nın terbiyeciliği birmiş. Emircan'ın da bundan sonra bir olsun da bir hızlı hızlı ilgilenin onunla ya. Bak buraya şimşek fırtınası diye bir şey geldi. Peki Sasu bunu öğrenebiliyor mu? Öğrenmek için kullan. Yeterince yüksek seviyede değilmiş. Ha, dursun o zaman abi. Başka birine onur kastırınca onu kullandırtırız. Güzel bak burası yavaştan geldi ama buraya bir elektriğin, elektriğin tabi buradan geçirilmesi lazım. Şöyle. Ziyaretçi gelmiş iki tane. Bari böyle bir gelişmiş bir yerden geleydiniz be kardeşim. Bakayım ama parası varsa parasını çökelim. yüz yetmiş bir parası varmış, kumaş alıyor en sevdiğim insanlardan. yüz elli kumaş versek yüz elli beş parasını alıyoruz. Senin satacağın bir şey var mı? Yok. Bizim kervan aç aç dönüyor şu anda. Güzel, burası açılmış. Tertemiz. Aa, bu hayvanların buradan geçmemesi için şunun önüne çit atacaktık değil mi? Kervan Gondor adresine ulaştı diyor. Güzel. Buraya üç tane bu şeyi bıraktınız mı siz? Bunu taşıyın ya. Burada üç tane niye var? Bak bir tanesini taşıyınca diğerini bırakıyor abi. Yetmedi. Bilgi Atilla sen de şunu taşı o zaman. Burada yine üç tane bıraktı oğlum bu. <laughs> üç alınca üç bırakıyor ya. Elektrikler git geldi çünkü bunun tamir edilmesi lazım hem de çok acilinden. Gözlerim bir an Furkan aradı. Ya Girolamo o? Oğlum sen nasıl bu kadar hızlı kaçıyorsun ya? Oo, Mustafa ne yapıyor abi şu anda? Mustafa şunu bir evcilleştirsene be. Bahattin şu yakında takıl şöyle. Tutamıyoruz ya adamı. Vampir olduğundan mıdır nedir, nasıl kaçıyor böyle? Yeni alım dedi, hemen ona bakacağız. Şunu bir evcilleştirelim. Çok kendine emin adımlarla gidiyor abi. yüzde yirmi altı şansla başarısız oldu. Tutuklattırmıyor da kendine. Öyle bir sıkıntısı var. Sopayla vuracağız artık. Yapacak bir şey yok. Sen de saldır. Hemen buradan bu çarımızı almışız. Hayvancılık var, tarım var, tıp var. Güzel, güzelsin sen. Aşırı zeki ve işine düşkün bir insan abi. Tam aradığımız insanlardan. Xavi geldi. Hadi bakalım Xavi. Ya bu hemen nasıl patladı abi? Şu alttakini yaptınız mı? Bu alttakini yapmadınız. Bak elimizdeki kaynaklar gitmeden bunun bir onarılması lazım. İyi oldu ya. Şu an buraya meclis gibi bir şey atmıştık. Onu hiç yıkmadan değiştirdik. E burayı bir temizleriz. Şuradaki malzemeleri de şunları da oraya taşırız. Lan bunu yıkmam gerekiyormuş lan. Taşınmıyormuş şu ya. Bu taşınıyor da. Aa, şarj yerleri de taşınmıyor. Bant da taşınmıyor.
Bu beni üzdü. Ali Aksu artık çocuk oldu diyor. Güzel. Güzel. Taşıyıcılık işleri falan yapabiliyormuş artık. Kendisi kalkıp yemeğini yiyor. Tabii şimdi sen çıplaksın değil mi? Sana çocuk yemeği yapmamız gerekiyor mu ya? Sen çıplağım diye ağlamıyordur büyük ihtimalle. Çünkü sen şeysin. Tüyleri kalın birisin. Ama yine de büyüyeceksin. Büyüdüğün zaman ihtiyacın olur. İstersin falan diye. Şuradan bir çocuk tişörtü, çocuk parkası, çocuk pantolonu yapalım. Girolamo nerede abi? Nereye hapsettiniz onu? Girolamo'yu nereye atıyorlar ya? Buraya atmışlar. Burada değil ki bu. Nerede abi peki? O kim abi kucağındaki? Girolamo'yu nereye götürüyorsun? Oğlum kucağında salsana şu adamı. Lan niye bu adamı odasına yerleştirmiyorsun sen? Tutukla götürsene şunu şuraya. <laughs> Allah Allah. Kaçar da böyle. Aa yapıştı adam ha. Lan şunu salsana şu adamı ya. Şu, e, şu Girolamo'yu şuraya götür abi. Tamam. Teşekkür ederim ya. Ha bu serbest bırakmada kalmış. Aa pardon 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 pardon. İletişim yok diyecektim ben. Çok pardon. <laughs> Salmış oldunuz, şimdi sinirlendi işte ya. Allah'ım yarabbim ya. Bir an diyorum niye kucakladı adamı diyorum ya. Meğer kucaklamamış, adam şey yapıyormuş. Serbest bırakta kalmış. Serbest bırakmaya gidiyormuş. Girolamo karşılık da vermiyor garibim. Şu anda ne olduğunu anlamadı ki, adam da şokta yani. Bunlar bana niye böyle davranıp duruyorlar diyor. Ha, bunu şimdi evcilleştireceksiniz abi. <laughs> Allah Allah. E, düştü benim I Q'ya. Ya şu hayvanların da hepsini avlayacağım şimdi var ya, çok az kaldı. Silahımız yok ama on dört bileşen var. Şunu da yapıyorlar. Bir de şu köşede var bir tane. Buraya temizliğe falan da gelmiyorlar hiç. Şunu şuraya taşıyın dedik. Şuraya ben boyattıracaktım ben. Kimse boyamamış abi. Sanatçıda olan kim var? Bahattin var. Bahattin. Gel bakalım buralara boya. Ya bu temizlik robotu nerede ya? Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Çalış lan. Şarj oluyorum diyor. Çalışacaksın, şarj olmayacaksın. Bu mor da harbi mormuş ya. on dört tane ufak taret var burada, tam ortayı gören. altı tane de büyük taret var. Hadi bakalım. Şimdi burayı <laughs> burayı ben ne istiyorum biliyor musun? Ben burayı şu, şu zemin var ya, şundan şöyle atmak istiyorum ama tamamını atmak bin dokuz yüz mermeri falan mal, iki bine falan gelir bu. Ama güzel gözükür mü? Gözükür. Şu anda biraz şey gözüküyor yani, böyle bir savunma sistemi değilmiş gibi gözüküyor ama bir de koridorları atmak istiyorum. Yani önceliğim koridorlar tabii. Bizimkilerin güzelliği daha iyi olsun. Şu biraz yapması zor olan ama maliyeti daha düşük olan, bir de ekstra daha fazla güzellik sağlayan şeyden böyle yavaş yavaş bu taraflara yayılarak yapıyoruz. Buradan böyle aşağıya doğru gideceğiz. Bak bu Girolamo'ya bak kan götürüyorlar, güzel. Oradan kanını içiyor. Furkan, yani Furkan'la artık ben bir şey demiyorum ya. iki nokta üç, iki nokta altı, yirmi üç kalmış dirençler. Bu yirmi üç olanı ama almıyorum, onu emiklesinler diye saldım. Şimdi bu robotların bir şarj aleti var ya. O tabi araştırmayla daha da gelişiyor mu? Ya gelişecek. Bunlar dört kare falan yer kaplıyorsa bu sistem birazcık şey olabilir. Sıkıntıya girebilir. Bunu hep üçlük ayırdım çünkü ben. Onları şöyle biraz yatay atmam gerekir. Bakacağız ya, bakacağız. Bunları taşıyamıyorum ya. Taşıyamamak da kötü. İşte tam olarak buraları bitirmek istiyorum araştırmaları. Ondan sonra almak istiyorum. O araştırma için de Bahattin'in gelip buradan şunu çağırması gerekiyor. Bunu çağırdığı zaman robot saldırısı olacakmış gibi hissettim ben. O duvar yıkan robottan falan gelirse infilak eder gideriz yani.
Güzel bak burada bileşen bulunmuş. Bu arada Girolamo'yu almışız sonunda yani. Bize krizler çıkarttırdı ya. Hoş geldin Girolamo. Arada şunu emersin, tamam. Ben çoklu analizörü araştırmıştım ya, şu araştırmayı bir hızlandırmamız lazım. Araştırma masasını abi bunu da mı yıkmam gerekiyor ya? Şuraya alayım diyecektim de. Şuraya al. on tane o istiyor. Bizde üç tane var. Çoklu analizör kaç istiyor? sekiz de o istiyor. on sekiz. Muazzam, yemin ediyorum muazzam. Bizden dört kişi burada kalıyor ya. Bunlar beni çıldırtacak ha. Şuradaki yataklar var ya, bunları da şuraya taşıyın. Burayı da bir kaldıralım artık, düzeltelim. Girolamo öldürücü hiddete girmiş ve Baco'ya saldırıyormuş. Baco nerede? Baco ta burada mesela. Neden Baco? Uyanın abi. Emircan bunu tutuklayabiliyor musun sen? yüzde yüz şansa tutuklama diyormuş ya, tamam. <laughs> Tamam yatın hadi. Aradan geçiyor bak. Ulaşacak şimdi Baco'ya. Hop. Yakalandın. Bak burada da bileşen var. Şu bileşenleri de bir kazın. Şurada biraz daha varmış. Bunları da kazın. O bileşenler gelince şuralara atarsınız diyecektim. Bak çoklu analizörü atıyorlar. Buna da altı bileşen lazımmış. O zaman burayı bir zeminlemek lazım. Genelde ben niyeyse bu odayı böyle biraz daha grimsi bir halıyla zeminlemek hoşuma gidiyor. Ondan atın hatta. Bak hatta şu ön kısmı, boş gözüken kısmı var ya. O kısmı daha kaliteli halıdan atalım. Çok kumaşımız var. Şu tanesi otuz beş diyen bir halı var. Ondan atsak buraya sekiz yüz kırk ulan çok gidiyormuş lan. <laughs> O tanesi otuz beş diyen halılar buralarda kullanılıyor. Yeni alım dedi. Bakalım bir kardeşim. Hayvancılık on dört, tıp var, sosyallik var, inşaat, çift ateş var diyor. Artık ismin Hozöfras oldu. Hozöfras. Ay, beni zorlayacak bir isim. Şuraya baksana. Oğlum siz beni çıldırtacak mısınız ya? Kalkın lan şuradan. Kalkın. Allah Allah. Bunu da atmışlar buraya. Güzel yani. Çoklu analizörün yanında olduğu için onu kullanalım istiyorum. Bunu yıkın o zaman. Bunu yıkın, şunlara yollamamız lazım artık. Şunların da yeri değişmiyor herhalde ya. Buraları bak şurayı ayarlayacağım abi. Burayı ayarladıktan sonra şu aynı savunmayı bir de aşağıya atacağım buraya. Ama önce şunların hepsinin taşınması lazım. Şu odaların kaldırılıp şuraya bir yere bir hapishane atılması lazım. Buralar kalkacak. Şu oda ne alaka? Bambu odasını biraz daha içeriye şuralara bir yer alabilirim. Bu oda bir alakasız bir oda. Mesela bu adam var burada. Şu ölü yakma odasını da buraya bir yer alabilirim. Şu dağın içine daha çok biraz az kullanacağım yerleri atmak istiyorum. Sonrasında şuraya bir jeotermal atacağım. Burada tarım alanlarımı belirleyeceğim. Böyle biraz daha düzenli gözükmesi hoşuma gidiyor. Ona göre buraları belirleyeceğim. Şuraya kadar gelebilir. Belki şöyle bir alan olabilir yani. Tarım çok lazım olan bir şey. Hatta şöyle bir şey bile olabilir. Ondan sonrasında da savunmaya atacağım buraya. Yerde de buraya ve buraya da iki savunma gelir. O döneme kadar taşıma kapsül şeyleri burada dursun abi. Hatta bir tane yeter mi? Yani bir bileşen istiyor zaten. Bunu atın ya. Çelik istiyor sadece. Çelik şuralarda bir yerde vardı diye hatırladım. Bak burada yedi yüz altmış beş tane varmış. Şurada bin sekiz yüz tane var ki buralarda daha kazmadığımız yerleri var.
Burada da bileşen varmış. Tamam. Şunu da yıksınlar çünkü burası koridor. O da değil. Şunlara bir de şu transfer noktalarını falan yerleştirin de. Hemen yakıt yüklendi. Bak bunları yükleyeceğim. Yükledikten sonra şu adamlarla düşmanım ya. Bu adamları fırlatacağım. Giralama şimdi alkol tıkınıyormuş. Giralama sen eşinin ölümünü ne zaman atlatacaksın ya? Emircan Özdemir tarafından reddedildi mi? Ulan bir dur be adam be. Yeni alım dedi, ona da bir bakalım. Bu da güzel, bunda da tarım var, aşçılık var. Seni de bir çekelim hocam. Bugün bayağı bir arttı bak nüfusumuz. Tven geldi, hadi bakalım Tven. Şunları da yapmışlar, dur bak deneyeyim. Bunun içine, şu nerede toksik atıklar? Bunlar ne kadar yerleştirebiliyorsun? yirmi beş tane mi yerleştirebiliyorsun? Yerleştir. Şuna da bir yirmi beş tane yerleştirin. Böyle böyle fırlatacağız artık. Çünkü yer yok yer. Harbi yer yok yani. Toptancı gelse de şu çelik ihtiyacımızı bir karşılasak be kardeşim ya. Taşıma kapsülleri yüklenmeyi bitirmiş. Bunu fırlat deyip de buraya hediye olarak vereyim bakalım. <laughs> Bunu da hediye olarak buraya vereyim. Hadi bakayım. Hediyelerim ulaştı mı abi? Eksi seksenden eksi yüz olduk. <laughs> Güzel oldu güzel. <laughs> Şimdi kuduracaklar şimdi. Buraya şunlardan birer tane daha yapsanıza. Eldekilerin hepsini yollayalım. Bizde daha doksan üç tane var hocam. Bize bol bol gidecek var yani. Bileşen üç tane ya. Bileşen sıkıntı. Olsa şuraya bir tane daha şundan atmak istiyorum ya. Şuradaki çatıyı kaldırdığıma göre burayı artık yıkabiliriz. Şöyle bir yıkın geçin abi burayı. Şuraya da zemin at deyip duruyorsunuz burası yandığı için. Bunu hep taşıyacağım için zemin atmıyordum da. Burayı taşımaya biraz var. Ya tek ihtiyacımız şu anda bileşen. Bizimkileri birazdan bir daha yollayacağım zaten. Ticarete. Bileşen alsınlar diye. Gökyüzünden geçmiyor hocam, ne yapalım? Yemek var mı? on dokuz tane yemek varsa eğer. Neyse bu uyusunlar da sabahında yollayayım. Eren ve Samet'in durumu şu anda iyi. yedi tane yemek kalmış sadece. Hasan'ı göreve çağırıyoruz o zaman. Sen şuradan bir yemek yapıversene biraz. Yemek artmıyor ki abi ya. <laughs> Yemek artmıyor ki, o kadar yiyorlar ki. Sayı on ikiye geldi, tamam. Sayı on ikiye geldiyse. Bizimkiler yine bir kervan olup buraya gidin. Ya bir saldırı yiyeceğim. Bayağıdır kervan oluşturuyorum. Hiç saldırı yemiyorum. Eren T ve Samet. Yanınıza tabii ki yayoları alıyorsunuz. Ve tabii ki biralardan alacaksınız. Aşırı da bir bira var. Seyahat şeyi olarak da bütün yemekleri alın diyeceğim. Bak bak. İlla hocam bak. İlla ben sizi şu modda mı bırakmam gerekiyor ya? Herkes çünkü yemeğe göz dikiyor ya. Onlar göz dikince yollayamıyorum. Burada gözükmüyor yani. Şimdi gözüküyor on ikisi de. Şunu yolla. Yanınıza bir de pirinçleri alın. Sonra acıkıyorsunuz. İlaç alın on tane. üç yüz de gümüş vereyim mi size? Bazı insanların diyetleri karavanınızdaki yiyeceklerin çoğuna izin vermiyor diyor. Yolla ya. Bak on iki yemek var abi. Bu on iki yemeği bizimkiler almadan bunlar alıp yiyorlar galiba. Değil mi? O yüzden abi herkes şu duruma geçsinler. Sadece Samet ve Eren bir şeyler toplayabilsin. Yoksa alıp o yemeği yiyorsunuz yani. Samet aldı bak yemeği, tamam. Sonra açız diye ağlıyorlar. Deli geyikler. Deli geyikler. Herkes şu ortaya gelirse eğer nereden geçecekler? Kapıdan geçmesinler dedim, tamam. Ya yukarıdan da gelmiyor ki bunlar. Sasu şuradaki kapıyı bir açık tutsana ya. Buraya gelsinler de. Gelmiyorlardı. Sasu buraya gel. Sasu'yu bildiniz mi Sasu'yu? Tveni'ye saldırmaya gidiyormuş. Tveni nerede lan? Ha Sasu içeri gir şimdi.
Şuraya gel. İki tane kalmışlar. Haydi bak buradayız bak. Zeka biraz. Haydi yaklaşıyorum sizin için. Biraz zeka. Biraz kafayı kullanalım. Tamamdır. Aa lan zehirli atık attığım için bana misilleme yapıyorlarmış. Saldırı. İnanılmaz. on dokuz kişi geliyor buradan. Burası kapalı. Şurası kapalı. Abi kalkın. Şuraya bir gelin. Gelecek misiniz? Saldırıyor musunuz? Dur geziyorsunuz. Geziyorsanız tamam. O sırada Girolamo'nun silahı yok. Girolamo. Tabancayı kuşan. Tven senin de yok. Senin yakın dövüşün de iyiymiş ama. Neyse sopayı kuşan. Sonra şuradaki tabancayı al. Sana da vermemişiz. Senin nişancılık da üçmüş. Sen de gel o zaman şunu kuşan. Ağır makinalıyı. Tamam diğerleri serbest. Furkan. Oo Furkan katılmışsın bize. Hayırlı olsun hocam. Sende silah yok herhalde. Sen de gel bir silah al. Şuradaki pompalıyı kuşan. Yani şurası açık. Buradan geleceğinizi düşünüyorum. Nereden gidiyorsunuz? Aa bunlar duvar yıkıcı ya. Duvar yıkıcı şurayı yıkacaklar şimdi değil mi? Mermer duvara saldırıyor diyor bak. Hemen gelin abi o zaman. Şuraya girin. Duvara saldırdığı anda çıkıp vuralım. Sersemletme falan da atarız. Hop duvara oradan değil yukarıdan saldıracağız diyor. Bizi şaşırtıyor. Buradan duvarı kırarak mı gireceksiniz? Oo sıkıntılı bir yerden geliyorlar yalnız. Şurayı kazıyorlar. Nereden geleceğiniz önemli bizim için. Bu duvar yıkanlar büyük sıkıntı abi. Şavi falan öne gelseniz abi. Bak burayı kırdıkları anda birbirinizi vuracaksınız tabi. Stunlandılar. Hemen şuna dalın abi. Onu bir bitirin. Çok güzel. Çok güzel yatırdınız. Şöyle geri gel. Stun'ı yemedi, şaşırttı. Yakından dalın abi. Çok güzel. Şuradan bir stun yer misin? Bunun alanından yemeyebilirsiniz. Bunlar yemiyorlar ya. Bir şeyler çalmaya karar vermiş bu. Seni seni. Arkadan geliyorlar ama taksit taksit gelince şuna dal abi yakından. Şuna dal. Şu stunlanır şimdi. Öldü zaten. Çekil abi geriye. Çekil. Aa biralarımı götürüyorlar. Şunu vurun. Hemen gelin abi buraya. Hemen gel. Biralarımı... Lan! Lan kaç tane çaldınız lan? O kadar kötü bir yerden girdiler ki alkolik şerefsizler. Abi hiç boş ver boş ver koş. <laughs> Koş şunları yakalamamız lazım. Şunu bir vur. Şöyle devam et. Lan kaçıyorlar lan. İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. Şunu vur. Kaçırttık abi adamları. Bende var ya bende yüz otuz tanesini verdim. dört yüz küsür tane falan bira vardı galiba. Onları almışlar abi. Bundan öcümüzü bundan çıkaracağız artık. Ya yanlışlıkla şu kuşu vurduk, inanılmaz ya. Bu kuş da buna saldırıyor. Diğer kuşlar da sinirlenmiş ama. Ya Sasu sen şu silahını çeksene kardeşim ya. Kuşa bir sersemletme at. Sonra da makinanını çek ya. Abi şu kuşu vurun.
Bahattin şuradan dön. Sasu dön, sen düşüyorsun hemen çünkü. Tamam. O adam da öldü orada ya. Ulan ya vallahi götürdüler biraları ha. <laughs> Yani var ya. Duvar yıkacağız deyince hep önceden şuradan giriyorlardı ya, öyle olacak zannettim. Buradan girdiler, bir baktılar, o dediler bir sürü şey. Ulan lan ben size bunu yollamaz mıyım lan o zaman bir daha. Al, içemeden akciğer kanserinden öleceksiniz. Burada Sasu'nun tedaviye ihtiyacı var. Hemen gelsin yatsın. Xavi yatıyor. Mustafa yakın dövüşçü, yani yakın dövüşçülere sağlam bir zırh vermek lazımdı. Şey yapmadık yani. Veremedik abi. Siz ne yaptınız be? Hadi bir gidin artık ya. Sonra dönerken yemek bitti diye ağlıyorsunuz bari. Oradan yemek alalım da öyle dönün yani. Kervanımız hedefine ulaştıysa eğer bir ticaret diyelim. iki yüz otuz tane bizimkilerde soğan var yalnız. Yayoları verin. Biraları verin. <laughs> İşte kalmadı bira. Var mı bileşeniniz hocam? Yok mu ya? Yapmayın be. Harbi üzdünüz beni şu anda. Niye insan eti var sizde? Hem de yedi yüz elli tane. Şu prestij keşif kaskından ver. Madem parayı oraya harcayalım yani. Bileşeni olmaması beni yaraladı. Aşçılık şeyinden de ver bir tane. Hasan'ın aşçılığını iyice arttıralım. Bir de lüks yemek versene iki tane. Besin macunu da ver iki tane. Yolda ağlamasınlar sonra aç kaldık diye. Şu kask yerine yakın dövüşü arttıran şeyden alayım abi. Yakın dövüşçülerimize verelim. İyice artsın yakın dövüşleri. Neyse tamam. Haydi geri dönün bakalım. Şuradaki zeminleri de iyice attım. Bu zeminlerin bir ara rengini de değiştirebilirim. Daha böyle kaldırıma uygun bir şey haline gelebilir yani. Şurayı bir test edemedik ha. Bir buradan gelmiyorlar. Çocuk da gitmiş şuralara bir şeyler çizmiş. Neyse abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer bölümde görüşürüz.